Bir sabah uyanıyoruz ve öğreniyoruz ki artık hiçbir kural yok. Yasalar kaldırılmış. Yaptıklarımızın hiçbirinin bir sonucu yok. İlk tepkimiz ne olurdu? Muhtemelen rahatlama. Artık kimse bana karışamaz derdik. Özgür olduğumuzu sanırdık ama özgürlük gerçekten bu mu? Sokağa çıktığımızda trafik ışıkları hala yanıyor olurdu belki ama onlara uyan olur muydu? Herkes nasıl olsa ceza yok diye düşünürken bir başkası kurallara uymaya devam edebilir miydi? İşte tam bu noktada şunu fark ederiz. Ceza korkusu, insanın karanlık tarafını kontrol altında tutan bir frendir. O fren ortadan kalktığında insanın vicdanı tek başına yeterli olmayabilir. Düşünelim, bir mağazaya giriyoruz, kasada kimse yok. Kameralar kapalı, ceza ihtimali sıfır. Em, kaç kişi parasını bırakırdı? Bu soru rahatsız edici çünkü gerçeği yüzümüze vurur. İnsan her zaman düşündüğü kadar iyi değildir. İyi olmak çoğu zaman bir tercihtir ve bu tercihi denetleyen bir sistem yoksa kaos kaçınılmazdır. Ceza korkusu sadece insanları baskılayan bir güç değildir. Aynı zamanda zayıf olanı koruyan bir kalkandır. Güçlüye şunu söyler, her şeyi yapamazsın. Eğer ceza korkusu olmasaydı güç adaletin yerini alırdı. Haklı olan değil, güçlü olan kazanırdı. Ama burada çok önemli bir ayrım var. Ceza korkusu ahlakın kendisi değildir. Ahlak içimizdeki sestir. Ceza ise o ses sustuğunda devreye giren son çaredir. İdeal bir dünyada kimse cezadan korktuğu için değil, doğru olduğu için doğruyu yapardı. Ama gerçek dünyada herkes o bilinçte değildir. Bu yüzden kurallar vardır. Bu yüzden cezalar vardır. Çünkü toplum sadece iyi insanların iyiliğiyle ayakta kalamaz. Ceza korkusu olmayan bir dünya daha insani değil, daha acımasız olurdu. Gerçek özgürlük, canının istediğini yapmak değil, başkasının özgürlüğüne zarar vermeden yaşayabilmektir.